Karşımda hiç şansları yok.
Ulan Kayn var mısınız benim kuştan başlayıp şuna bir çarp atsın. Biliyorsunuz oluyor öyle işler. Şey, güzel fokuslanırsak bu maçı kerileriz. Çünkü Shyvana kerilemesi gerçekten çok yüksek bir karakter. Zaten Elo Hell'deki diğer hero Shyvana'ydı, bunu söylemiştim. Ormanı güzel dönmek gerekiyor. Şu an birazcık böyle dikkatli döneceğim. Çünkü karşıda Kayn var. Gelirse dövüşmek isterim yani onunla. Farmımızı yapacağız fokus bir şekilde. Burada kite atmayın bakın. Zaten avcı tılsımı ve W sayesinde canınız azalmaz arkadaşlar. Burada kite atmadan böyle vurun. Görüyorum arada kite'lamaya çalışanlar var. O doğru değil yani. Kite'lamadan vurmanız gerekiyor. Kite'lamayın, düz vurun abi orada. Kite'lasanız da olur. Ama yine aynı can değeriyle çıkarsınız. Üstüne daha hızlı çıkarsınız. İyi geldik bu arada. Bir tane pot içtik, iyi geldik. Kötü değiliz. Böyle bir otuz kırk can daha iyi olabilirdi, o kadar. Fazlası yok chat. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada Kayn'le karşılaşmayacağım. Ee, Kayn mid'i deneyebilir. O yüzden full clear atıyorum şu anda. Bunu hızlı keseceğim ki yani Scuttle'ı şu an kesmememin sebebi şu. Evet üç on beş Scuttle kesebilirim. Ama bunu hızlı keseceğim. Gromp güzel X P veriyor. Bir an önce yeni Gromp çıksın. Maksadım bu yani. Mevzu tamamen bu. Çünkü Kayn'in burada olmayacağını biliyorum. yüzde bir milyar bir Kayn oyuncusu her zaman red'den başlar. Red'den başladığı için adamın şu an rotasyonu burada. Bunu bilmediği için Teemo gank yiyecek şimdi. Rezal. Bakın ne oldu? İşte bakın. Oyun bilgisi de böyle bir şey arkadaşlar. Bilmek gerekiyor. Zor bir şey değil. Ben de mesela bedava kill isterim ama yok. <laughs> Bize gelmiyor oyun. Oyun bilgisiyle gelmiyor bedava kill. Birazcık da şans lazım. Bazen bazı şeyleri bilirsin ama engelleyemezsin. Şu an yaşadığımız durumda tam olarak onlardan bir tanesi. Adamın kuşlarını çalacağım. Mid'deki farmı tutabilirim ama Neeko gelecek. O yüzden bir şey yapamayacağım. Böyle bir şey de yapabiliriz bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu fight'ı ben kazanırım.
Hayır ya hayır. Tamam güzel. Yapacak bir şey yok yani. En worth senaryo oydu arkadaşlar. En azından ee, flash attım bilmiyorum ya. Bu atmadı değil mi? Yok yok. Yapacak bir şey yok. Word. Yani üç v birde bire bir takas çıktık. Güzel. Kötü değil. Ha, şuradan şunu alalım. Şuradan da şunu alalım. Nasıl? Shyvana'nın bir v bir gücü çok iyi değil mi? Bu E sayesinde. E'yi up, yani E'yi atıyorsunuz arkadaşlar. Adamın üzerinde E varken ki oto ataklar muazzam vuruyor. Bir de matchup bilgisi. Kayn'in beni kesemeyeceğine eminim. Biliyorum. Bu matchup'ı bin kere yaşamışımdır daha önce. Ama o yaşamamış. Yaşamadığı için dövüşmek istedi. Bir dahakine dövüşmez. Şu an şey diyorlar. Ulan bu ne alaka? A P Shyvana değil mi? <laughs> Üzerinde eşya yok. Ejderha olmadan niye bu adam bu kadar vuruyor diye düşünüyorlar. Varsa aranızda eğer Shyvana'nın gücünü bilmeyenler de az önce görmüş oldu. Çünkü illa ejderhaya dönüşmenize gerek yok arkadaşlar. Bu karakterin A D versiyonunun oynanmasının sebebi bu. Skill seti oto ataklara dayalı çünkü. Bozuk yani. Ne oluyor? Kayn orada mı? Diretiyor mu hala da? Ahmet?
Yok yok. Aldık şu an.
Kayn orada mı?
Şu an burada. Aldık burayı.
Senleyim. Çift vuruş. Ya chat. O kadar unlucky ki çift vuruşa bastığım anda hani Q skill var ya çift vuruş. Bastım. Gitti. Olsun olsun. Olsun. Drake'i alabilirdim bu arada ya. Hiç bulaşmasam gider Drake'i alırdım. Ama bir kere bulaşmış bulunduk. Şimdi tekrardan bota gideceğim. Ee, Kayn altı level. Kayn'in ultisi yok. Ee, Kayn'in flash'ı da yok. Hem ultisi yok hem flash'ı yok. Eğer ki Drake'e gelirse ki gelecektir yüksek ihtimalle. Ama ben Drake'e girmeden önce benim altı level olmam lazım. Şu, o adam niye bizden bu kadar önce gitti? Çünkü solo kill aldı bir tane top lane'de. Teemo'yu kesti. Orada killledi. Aşağıda da şimdi kill alınca. Tabii. Normal. Ahmet Drake'i almamız lazım.
Geldim.
Alev çünkü bu çok önemli. Abi altı yap beni oyun. Dalga mı geçiyorsun? Chat bu ne? La havle. Tam lane'e girerken bir şey keserseniz bu arada var ya. Nice. Çarpımı vurdum ama Kayn'ı de gördüm. Bak Kayn burada. Gel Ahmet gel gel hiç korkma gel. Mi, midi dövmeye çalışacaklar. Biz de gideceğiz. Kayn'de ulti yok. Flash yok. Hiçbir şey yok. Onları öldüreceğiz Ahmet. Ultim var mı?
Yok, altı değilim.
Ya abi ne flashmış be. O bomba patlatırsa G P ölürüm.
Ne olur çıkart beni buradan oyun. Uf, Ahmet al onu da. Tamam ben alacağım. Çek abi. Predict atış çok güzel.
Nice.
Çok güzel. Dedim ki çekeceği yere doğru böyle dedim bir koyayım bomba gibi patlasın. Ee, Kane'in doğmasına çok... Ahmet gel gel gitme. Ahmet gitme. Gitme güven bana. Bana güven. Direkt başlıyoruz abi. Hepsini benim almam lazım. Başla abi. Chat Shyvana'da asla salmayın. Bakın Drake'i yok ediyor bu karakter. Hemen girin abi. Hiç korkmayın. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Çıkart. Aa!
Allah gittim.
<laughs> Niye öldün?
Şeyin ultisine gittim. elli dokuz vurmuş öldüm.
<laughs> Lan ya. Olsun. Chat ne oldu oğlum? Bizim adamı öldürdüler ya. <laughs> Chat adam Ahmet'in kafasına varil attı. <laughs> Soy ismimi niye soruyorsun? Şeyde var, Instagram'da var işte, kaçmaz. Şimdi şu Gromp'u kesip resetlenmek istiyorum ama e, baktığınız zaman da çok pushlamışlar. Ben hasar olarak iyi durumda olmamama rağmen level olarak iyi durumdayım. Acaba dedim hani dönmezlerse bir dövüşülür mü? Dövüşülür aslında. Tamam chat, biz her türlü farm. Farm'a yatacağız. Hecarim videosunda olduğu gibi. Şu an kuralları saymıyorum. Hecarim videosunda olduğu gibi. Farm yapacağız. Objektif. Farm, objektif. Free ikide koşacağız. Base attım. Geldim base'e. Ee, hasar eşyamızlardan bir tanesini aldık. İkinci core eşyamı aldım. Nashor'a gidiyorum. Bakın Morello'dan önce bu sefer Nashor'a gitmem gerekiyor. Neden Nashor'a gitmem gerekiyor? Onu da söyleyeyim. Kayn çünkü Darkin'e gidiyor ve birazdan dönüşecek. Çünkü iki kere fightladık. İkisi de uzun fight'tı. Kayn'le fightladığımız fight. Benim de hasar çıkarabilmem için atak speed'e ihtiyacım var. Ezber build yapmıyorum yani. Ee, Naut bana R atacak mesafeye girerse canım acır. Hadi al. Al hadi al. Al hadi gel. Hadi gel oğlum gel gel. Chat devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Ee, kim geliyor? Caitlyn geliyor benimle beraber. Şuradan gidersem aynen. Tam diyecektim ki varil doşlarız. Hadi chat yaparız bu işi. Aha! Aga be. Neyse iyi denemeydi. Hemen dönelim Drake'e. Niye benim üzerime oynuyorlar anlamadım. Bakın bu maçta herkes üzerime koşuyor. Abi Gangplank nereye gitsem takip diyor. Bir dur. Dur oğlum bir ağız tadıyla oyun oynayalım. Niye benim üstüme oynuyorsunuz bu kadar?
Güzel. İkinci Drake'i de aldık. Shyvana'da Drake'leri almaya çok özen göstermeniz lazım. Karakter zaten Drake'leri ya yok ediyor chat. Böyle bir Drake alma hızı yok. Oh, bu adam burada kuleyi zorluyor. W'yu son ana kadar bekleteceğim. R'min hasarını şöyle yedirirsem. Ya ama artık flash atmaz mısınız? Oh adamsın be Ahmet. Chat. Abi flash attıran diye nick açalım mı? <laughs> Nick'i basayım mı? N C S. Flash attıran. <laughs> Flash boşluk attıran. Çok iyiydin Ahmet, helal olsun.
Allah eline sağlık.
Chat çok tryhard oynuyorum. Çünkü bakın şu an e, Ahmet'e mesela destek geldi. Diğer çocuklardan da bir fikrimiz yok. Teemo falan çok iyi değil, onu gördük. E, bilmiyor yani, oyun bilgisi çok yüksek değil. O yüzden çok tryhard oynuyorum şu anda. Ki böyle oynamazsak kaybederiz. Shyvana'nın gücünü umarım hissetmişsinizdir. E, L O L serisinde aynı Hecarim mantığıyla başka ne oynanır? Warwick oynanır mı diyordunuz. Ben size hep hayır oynanmaz diyordum. İşte Shyvana oynanır. Neden oynanır? Bu videoda bunun cevabı arkadaşlar. Ya bunu almayaydım iyiydi. O çocuk şimdi bir tık tilt olacak. Oldu bile, bakın base atıyor. Aslında benim hakkım da. İşte bakın yapacak bir şey yok abi. L O L adam belki de A F K kalacak şu an. Hiçbir fikrim yok. Ölecek ölecek. İyi slow attı ama ölmem. Ee, şuraya bir E koymak istiyorum. Biri gelirse en azından tutsun. Hemen dönelim. Mantar da var. Ee, botu yarıyorlar. Aynen bu. Aynen bu, bu tilt oldu chat. Bu tilt oldu. Bir şey değil mi? Olsun. Tilt olsun, hiç problem değil. Önüme geldi vurdum be abi. Bu kadar da büyütmezsin olayı ya. Ultinizi atmanız bu arada önemli değil. Hangi koşullarda biliyor musunuz mu? Etrafta vuracak bir şeyler varsa ulti atmanız önemli değil. Çünkü vurdukça öfke topluyor bu karakter. En güzel yanı da o, ultisi hemen geliyor. Hani adam gördüğünüzde keser miyim kesemez miyim? Kafanızda böyle bir soru işareti kalırsa direkt atın ultinizi. Hiç korkmayın. Bakın ultiyi daha yeni attım. Cooldown'un yarısı direktman geldi. iki üç kere daha vursam direktman ulti dönecek. Fight atabiliriz bu arada da. Orası birazcık sıkıntılı. Hemen şurada ulti dolduralım. Riske girmeyelim. Ultim doldu. Bota doğru ilerliyoruz. Bizim çocuklar da pushluyorlar. Artık birisi flash atmaz inşallah. Bu oyun on tane falan flash yedim diye düşünüyorum. Hop. Bunu aldık. Onu da aldık. Tertemiz. Yani bir tık jungle jungle <laughs> jungle gap diyebilirim ya. Temiz oynadık chat. Bayağı temiz oynadık özellikle bu oyunu. Bir de ben çok tryhard'a bağladım. Ahmet'in şeyi gitti ya. Lane'i gitti ya.
Aa, kötü attım ya. Şöyle kenardan ince ince çift vuruşu kullan. Tamam, çıkabiliriz. Şu an çıkmamız gerekiyor çünkü Drake var. Drake'i almamız lazım. Hiç satmanın anlamı yok. İki tane Drake almışım. Üçüncüyü alırsam dördüncüsü zaten çok easy olacak. Hemen satmadan dördüncüye doğru koşturuyoruz. Şurada ward vardı sanırım. Anlamadım. Bir kırmızılık gördüm ama. Patlat abi. T P geliyor Drake için. Yapış yapış yapış. Çarpım yok. Yetişemezler. Hızlı alırsak. Sadece G P bununla çalabilir diyecektim. Ağzıma tıkadı lafı adam. <laughs> Abi ne ultiymiş be birader. Ahmet demin senin kafana attı. <laughs> Şimdi buraya şey yaptı.
Şimdi ejdere.
<laughs> Chat unlucky be. Ne diyorsunuz? Unlucky abi. Vallahi bir tık unlucky ya. Olsun, sıkıntı değil. Ee, reset almam lazım ama tempodan düşmeyeceğim şu anda. Çünkü yapacak objektif kalmadı. Kalkıp gidip Baron da alamazlar. Baron da vermeyiz. Topa doğru koyuyorum. Bakalım şimdi kimlerde M R var. Fokusumuzu ona göre. Bu adama bile M R çıktırmışız. G P'de yok mesela. G P'nin kafasına kafasına vuracağım. Lucian'da da yok. Top var mı? Yani top'ı böyle bir, bir wave itebilirim. Ama yine takımdan birisi tilt olabilir her an. Red'im var. Red'imi gördüm de top'ı iteyim. Red'i dedim dönüşte alırım. Resetlenirim artık dedim. Chat hemen Rabadon. Hiç affımız yok bak. Direktman Rabadon. Alacağım. Al hadi. Al. Adamla aramda üç level diff var. Alsın. Şimdi ben bu adama bir şey desem adam oyunu satacak. Chat sustum, hiçbir şey demeyeceğim. Shyvana report çarp atamıyor. Bak sabahtan beri kaç tane Better Smite wins pozisyona düştük. Bir tane atamadım, bunu mu yazdın kardeşim? Teşekkür ederim. Report Shyvana abi. Çarp atamıyor. <laughs> Hadi bakayım. Ahmet'i al. Ahmet'i var ya bak, çekip çekip elimden alıyorlar. Oha! Al lan şerefsiz. Ay kaç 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 kaç. Tamam tamam. Tamam. Bir anda hızlandı adam. Kankam o çok yanlış bir engage. Hadi bir tane de. Oha ne vurdum lan. O kadar vurmayı bekle. Teemo vur. Adamsın lan Teemo. Teemo useless dediğim için bugüne kadarki bütün Teemo'lardan özür dilerim arkadaşlar. Meğer useless değilmiş. <laughs> Güzel. Ama burayı itmemiz lazım bence bizim. Çok hızlı alırız kuleyi. Rava ne kadar var? Ee, yüz elli gold daha kassam kafi. Kim gelebilir? Kayn gelebilir bir tek. Kayn burada hiçbir şey yapamaz bir, bize. Şöyle bir uzaklaşacağım. Sebebi W'ma denk gelirse kule bana döner agrosu. Gel şu mantara bir bas ya. Basmayacağım mı? Okey, bu da olur. Oha çarpım kaç bu? Ha, Kara Hasat'tan kaynaklı. Okey. Al lan bunu.
Ben sattım. Ama bu çocuk da çok vuruyor chat. Harbiden çok vuruyor yani. Şakası yok. Artık takımın da vurması gereken dakikaya geldik bence. yirmi dört dakikadır solo vuruyorum gibi hissediyorum en azından şu ana kadar. Haksız mıyım Ahmet?
Neysin abi? Bu da flash.
Ah be. Tamam, senden ikini flash attıran Junior koy Ahmet. Nasıl? <laughs> Neden Shyvana'nın ee, Shyvana artık adı her neyse bilmiyorum nasıl okunuyor doğrusu. E, neden Elo Hell'de çok güçlü olduğunu anladınız mı? Karakter yani hem farmı çok rahat yapıyor. Bu kadar farm yaparken bakın e, şu anda yirmi beş dakikada yüz seksen farm yapmışım. iki yüz yirmi bandında olsaydık L C S farm diyebilirdim ormancı için. Ben kırk farm gerisindeyim şu anda L C S farmın. Ama artısını söyleyeyim ben size. Bir saniye, burası çok sık-, sıkıntılı şu anda. Burası şokomelli abi. Burası şokomelli. Elayja çarp atamıyor. Hop bir E. Selamun aleyküm. Lucian tut. Ah olmadı. Tamam chat. Aldık bu arada ya. Ahmet bir yapıştırsana şeyi. Engage'i. Şu kim var kim yok bir görelim. Çekersen birine tükürürüm. Ben atayım. Predict olsun. Oy çok güzel oldu yine. Zaten cooldown'um bitmek üzereydi. Onu da aldım. Tamam, ben burada buna vuruyorum. Lucian'a yetişemem. Yeter artık G P yeter. Darladın beni. Vallahi darladın. Şunu bir tut kanka. Oha yarı can vurdum adama. Ne oluyor? G P birini koparmış yine arkada. Tamam. Tamam chat tamam. Bu adam oynuyor. Bu adam Smurf mü? Evet adam otuz level. Oğlum adam Smurf'müş. First time Gangplank yazıyor. Böyle first time Gangplank mi var? <laughs> Ha oldu. Oha. Oha öldük birader. Öldük abi. Ben bunu kandırabilirim biliyor musun? Oy kaç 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 kaç. Kandıramayız tamam. Acaba dedim ki üstüme koşarken R ile hani bana fıçı kombosu yapacağı zaman dodge'lasam E atsam olur mu diyordum da. Hiç riske girmeye gerek yok. Rabadon'umuz bitti, dönelim. on altı level olmam lazım chat. on altı level olmak için birazcık orman dönmem gerekiyor. on altı level'da çünkü ultiye bir kere daha vereceğiz ya. Kassadin misali. Ha, çok çok uçurmaz ama yine de güzel. Ben Shyvana'da bu arada o yüzde on cooldown'u mutlaka alıyorum. Yani şu yüzde kırk cooldown beni çok tatmin ediyor. Bilmiyorum, öyle alıştığım için de öyle olabilir. Size de tavsiye ederim ama. Olur muyum bu Scuttle'da on altı? Sanırım olurum. Evet burada oluruz. Tamam. Şimdi baron alabiliriz. Fight atabiliriz. Sen ne yaptın be Ahmet? Rakip takımın bel kemiğini kırdın.
Tekrarda
Vallahi rakip takım... Bu bitecek mi bugün bu ulti? Herhalde bitecek. Tamam. Şöyle yapalım. Ee, Ahmet ben oraya girerim biliyor musun? Girerim.
Ultim bitmek üzere.
Tamam tamam.
Bitti.
Tamam. Girmeyelim o zaman. Gel abi.
Bakayım eşyalarını, tamam. Ahmet E'ni illa stun atmak için değil. Ben şimdi adamların üzerine atlayacağım. E, mesafe kapatıp hasar vurmak için de kullanabilirsin.
Hı hı.
İlla stun atmana gerek kalmayacak.
Tamam.
Atlayacağım çünkü, anladın mı? Ahmet vuracağım. Bayağı vuracağım.
Ultiledi. Ben arada yem oldum.
Buna da vuracağım.
Ama win win. Tamam.
Aldım onu. Ee, hayır patlatma G P. Onu kesin mi artık? Tamam güzel. G G. Oh stresli maçtı ha chat. Güzel maçtı valla. Ya şimdi şöyle bir şey var bak. Takım çöp değildi derken şunu göz ardı etmemek lazım. Bak bu Teemo benim bu kadar uçurduğum takımda, bu kadar uçurduğum takımda iki üç oynamış. Bu Caitlyn altı yedi oynamış. Ve hani Gangplank'le Neeko'yu kıyaslamayacağım zaten. Bir de hasar tablosunu açalım. Görüyorsun yani. <laughs> Çok da bir şey demeye gerek yok chat. Haksız mıyım? O zaman yok mu bir hi YouTube spamlamamız? YouTube'a bir selam vermemiz yok. Hı hı. O zaman video izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu video yayından bir kesitti. Siz de Twitch yayınlarına gelebilirsiniz. E, linkler zaten ekranda şu an pat pat sağda solda orada burada olmaz. Yüksek ihtimal açıklama kısmındadır. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, look at me, look at me, yeah, fuck on me, yeah, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah.